Ben orada ona bir destektim. Bakmayın siz. Gerçekten. Biri yine biri ona bir şey söylediği zaman ben yine atlayıp onu savunuyordum. Tutamıyordum kendimi. Vallahi bak biri ona bir şey söyleyince ben sinirleniyordum hemen yine müdahale ediyordum yani. O da biliyordu zaten, farkındaydı. Hani bir şey var ya arkadaşlar böyle hani ben söylerim ama başkası söylemesin. Benim bu huyum çok kötü biliyor musunuz? Ben birini sevdiğim zaman bu huyum hep olur yani. Ben kendim söylerim mesela. Ben tartışırım, bir şey söylerim. Ama başka biri söylediğinde direkt, direkt tırnaklarımı çıkartırım. Asla, asla izin vermem yani. Reytingler çöktü senden sonra vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bu konuda mütevazi olamayacağım, evet. Vallahi evet. Şunu o kadar çok duyuyorum ki bir yarışmadan elenip gittikten sonra daha çok sevilen bir yarışmacı varsa o da sensin diyorlar ya. <laughs> Gerçekten öyle. Hülya ile nasıl barıştık? Ee, kardeşi kaza geçirdi biliyorsunuz. Tabii ki hemen yazdım ben de ona. Ee, hemen aradım, yazdım. Ne zaman neye ihtiyacın olursa bir telefonun yeter dedim. Çünkü e, bu çok başka bir durum. Her zaman da Allah korusun. Allah kimsenin başına böyle şeyler vermesin. Ararım da bir telefonuyla da giderim de. Yani bu insan insana her zaman lazım. Valla benim bu hayatta tek istediğim şey şu. E, ben sadece dürüstlük istiyorum ya. Valla hiçbir şey istemiyorum arkadaşlar. Kimseden hiçbir beklentim yok. Sadece tek istediğim neyse yani için neyse dışın da olsun ya. Oynamasın hiç kimse. Vallahi hiç oynamasın kimse. Evet, evet maalesef ama şu an çok şükür iyi yani. Tina'nın Tina'nın kardeşini vallahi hiç söylemeyin ya. Oy. Ona da çok, çok, çok üzüldüm ya. Allah biliyor ya. Yemin ederim ona da çok üzüldüm yani. Allah rahmet eylesin. Nurlar içinde yatsın inşallah. Mekan cennet olsun. Ona da çok üzüldüm. Tabii Tina'yla da konuşuyorum. Onunla da bir sorunum yok. Ben de çok üzüldüm evet. Tina'ya da yazdım. Tabii ki de yazdım. Tabii ki de. Hemen duyar duymaz hemen yazdım yani. Hemen hemen yazdım. Yok yok ben ben öyle şeylerde asla kin tutmam. Asla asla böyle şeylere karıştırmam yani. O ölüm, e, hastalık, kaza bunlar çok çok başka şeyler. O yüzden de hiç yani öyle öyle karıştırmam öyle şeyleri. Gider unuturum o an ben yani. İşte böyle arkadaşlar. Ee, <laughs> yazdım tabii ki de yazdım Tina'ya. Tina'ya da yazdım, Hülya'ya da yazdım. Allah korusun bakın e, Allah korusun diyorum. Aleyna'nın da başına bir şey gelmiş olsaydı bu konularla alakalı ona da yazardım, onu da arardım. Bu çok başka bir şey yani. Bu tamamen insanlık bu. Eda'ya da yazarım bu arada. Ee, biliyorum yani evet biri demiş ki Eda'na. Evet Eda'ya da yazarım arkadaşlar. Çünkü bu çok çok başka bir şey. Yani bu çok farklı bir duygu. Yazarım. Bir dahaki sezon e, zannediyorum ki arkadaşlar Haziran'da biz çekim, Haziran sonu gibi çekimlere başlayacağız ya da ortası gibi. E, Haziran'dan Haziran'da başlarsak nasıl yapmıştık biz? Temmuz'da mı yayına girmiştik? Evet on sekiz Temmuz'da girdik değil mi yayına? Haziran gibi başlar arkadaşlar.
Haziran'da başlar. Yani bilmiyorum. Kim birinci, kim ikinci bilmiyorum. Şu an bir şey söyleyemem maalesef. O yüzden. Şampiyon kim? Ben de bilmiyorum. Yarın öğreneceğiz şampiyonları da. Sen de var mısın sezonda? Evet arkadaşlar, sezonda ben büyük ihtimalle olacağım. Çünkü biliyorsunuz e, benim yarışmam yarım kaldı ve böyle bir konu geçiyor. İnşallah Allah nasip ederse, farklı bir durumlar olmazsa, ekstrem bir durumlar olmazsa evet yeni sezonda olacağım. Evet, Nazif abi de gelmiş. Evet evet Nazif abi de geldi izlemeye. Yarın göreceksiniz siz de zaten. Nazif abicim de vardı. Ee, onu da çok seviyorum. Çok çok öpüyorum da inşallah Nazif abim ee, yeni projemde de sağ olsun benim yanımda en büyük destekçim. Ee, bol bol onun da artık tanıtımını yapacağım. Yeni projem var demiştin ama. Evet, yeni projem var zaten. Ee, iki hafta içinde de inşallah ekranlarda olacağım arkadaşlar. All Star olsa Özde olur muydu? Olmalıydı bence. Kesinlikle bir şey söyleyeyim mi? Özde, Hülya, ben üçümüzü e, aynı yarışmada isterim yani. İnanılmaz olurdu. İnanılmaz olurdu biliyor musunuz? Gerçekten aşırı keyifli olurdu yani. Çok isterim. İnşallah olur. Yeni sezonda jüriler aynı mı? Bilmiyorum. Ben sadece kendimle alakalı kısmı biliyorum ama jüri kısımlarını bilmiyorum arkadaşlar. Olsun bakalım ondan sonra. Artık her şey zaten o zaman belli olunca ben size söylerim, merak etmeyin.